Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere dükkanımızın yeni halini tanıtacağım. Burada gördüğünüz gibi yeleğimiz var. Burada hırkamız var. Burada yine püsküllü yeleğimiz var. Şöyle bir krem, bir siyah renkte. Burada az önceki gibi püsküllü hırkalarımız var. Burada kazağımız var, kazaklarımız var. Çeşit çeşit renk renk. Şöyle ikincisini de göstereyim. Burada elbiselerimiz var. Burada hırkamız var. Burada kapuçino montumuz var. Burada sümet feracemiz var. Burada kışlık feracemiz var. Burada yazlık feracemiz var. Burada da gördüğünüz gibi Medine ipeği feracemiz var. Burada 3 tane şöyle şeylerimiz, nevresim takımlarımız var. Burada kumaşlarımız var. Burada çeşit çeşit renk renk nevresim takımlarımız var. Burada okul pantolonları, okul lakoslarımız var. Burada hazır kıyafetlerimiz var. Burada hazır çarşaf takımımız var. Burada çarşaflı yastıklı takımlarımız var. 300 lira. Burada şallar, eşarplar, yemeniler, tülbentlerimiz var. Burada bonelerimiz var. Aksu bonenin boneleri var. Burada da böyle fırfırlı bone var. Burada da yine Medine ipi, şallı, Medine ipi başörtülerimiz var. Ondan sonra burada yine çeşit çeşit renk renk şal, eşarp var. Burada 250 TL'lik nevresim gecelik takımı var büyükler için. Burada küçük çocuklar için yukarıdaki şeyler var. Ondan sonra burada tuniklerimiz var. Takımlı tuniklerimiz. Burada yine mont tarzı şeylerimiz var. Burada montumuz var.
Burada tuniğimiz var. 650 TL. Burada hırkamız var. El yapımı. Ondan sonra burada elbisemiz var. Ondan sonra burada elbiselerimiz var böyle. Buranın işi de bitti. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.